Alo. Efendim. <coughs> Çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? İyi yaptın. İyiyim iyiyim. Nasıl olayım işte bu. Her şey yolunda. Yok yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz hepsini, çözeceğiz. Sorun yok. Yok yok, sağ olasın. Öpüyorum seni, görüşürüz. Arayacağım. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ne yapalım? Öne mi? Arka taraf soğuk. Arka tarafı açmaya gerek yok.
Türk kahvesini çok severim.
Bir de bu sadece Türk kahvemiz var.
Biz yatırımcıyız ya. Bizim derdimiz ekonomiye can para kazanmak, kazandığımız parayı harcamak, insanlara dağıtmak, iş vermek. Merhabalar, afiyet olsun. Yani bu süreci bir şekilde atlatacağız ya. Markaya güveniyoruz yani. Vallahi ben burayı 3 ay, pardon 4 ay falan sürdü ama bunun 3 ayı bir fil buradaydım. Yani biliyorsun başka yerde oturuyorum, uzak. Burada 3 ay otelde kaldım ki başında durayım yapayım. Evet, Anadolu yakasının sonunda oturuyorum. Bu ben şeyi anlayabiliyorum ya, insanlar anlamayabilirler, kabul ediyorum falan ama yani Türk markası, bunlara da saygın yok diyelim, geçtim onları ama tamamen tam şu haldeyiz. Yani bir sağdan yapıştırıyorlar, bir soldan yapıştırıyorlar. Yani çok ortalık malı olmamalıydık. Bize herkes sahip çıkıyor. Yalan yok. Bu arada bize sahip çıkmayan kimse yok. Bize yapılan bu boykotun yanlış olduğunu söyleyen CHP'liler de var. Diğer sağcı AK Partililerimiz, kardeşlerimiz de var. Ama böyle bir gerginlik bizim istediğimiz için. Çünkü yani biz burada bir sürü insan çalışıyoruz. Gençlerimiz çalışıyor bir kere. Yani ben taraflı konuşmayacağım ama taraflıymış gibi iki tarafı da eleştiride bulunmak isterim yani. Benim çalışanlarımın hangi partiye oy verdiğini ben bilmiyorum. Eskaza benim de bilmiyorlar. Belki ben CHP'liyim. Ama dert ekonomi ise bir de ben ekonomiye can veren, ben KDV ödemiyorum mu zannediyorlar. Muhtasar, SGK, maaş al. Bugün kaç ayı? 30, 29, 28'i. Bayram öncesi. Bayram harçlığı var. Maaş var. SGK'sı var. Bana bu arada Espresso'nun merkezi bir para veremiyor. Demiyor sana ah sen boykot oldun da sana şunu vereyim demiyor yani. Böyle bir para veren yok. Bunların hepsini ben kazanmak zorundayım. Değil mi bunlar?
Paket sipariş.
Paket mi? Hemen oğlum şey ver oradan bana. Bunları şey içine koyalım. Dükkanım taşlanmadı.
Ama yani ben anlamıyorum. Ya Ekrem Bey'in de ona bakarsan Expozap'ta şey var, resmi var. Merhabalar, hoş geldiniz.
Bir double sade Türk kahvemiz var.
Ya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ruhsat var, buradan almıyor mu benden vergi? Alıyor. Devlet benden KDV almıyor mu? Alıyor. Ben iki tarafa da hizmet veriyorum. İki tarafa da para veriyorum. İki tarafa da tokat yiyorum. Şamar olan oldu. Ama ay sonu var. 2 milyon ödemem var maaşlarımı. Kim verecek o parayı bana şimdi? Kim verir? Özgür Özel verecek bana. Limonata mı? Limonata. Biz limonata mı satıyoruz?
Evet.
Yerli sermaye ile, yerli sermayeye sahip, yerli sermayeyle iş yapan hangi görüşte olursa olsun o firmalar boykot edilmemeli. Savunduğumuz nokta bu. Ben siyasete meze olmak istemedim. İstemiyorum da. Yani markaya ben zaten güveniyorum. Güvenmesem o kadar yatırım yapmazdım. Ve ben markanın arkasında bir güç var diye yapmadım. Markanın kendisine inandığım için yaptım.
Hangisini severseniz onu için ama bunu sakın Espresso Lab'dan içmeyin.
Hayaller değil yavrum, biz ticaret adamıyız. Hesabımızı kitabımızı iyi yaparız, inceleriz, bakarız, yaparız ama biz yatırım yaparız. Boş laf yapmayız, hikaye satmayız, hayal hiç satmayız. Bizim ödediğimiz gerçek maaş, biz para ödüyoruz. Ben bir daha başka bir şey söyleyeceğim. Benim işlerim etkilendi diyelim. Bitti. Benim işlerim etkilendi. Benim şimdi var 2 tane 3 tane de ayrı işletmem. Ben şimdi buradan 3 tane personel çıkarsam. Bunlar 20 yaşında, 21 yaşında, 22 yaşında gencecik insanlar. Bunlar da bu işte ilerlemek istiyorlar, kariyer yapmak istiyorlar. Baristalığı böyle basit bir iş olarak algılama. Bunlar reçetelerini ezberlemek zeka ister. İnsanlar burada güzel vakit geçiriyor, eğleniyor. Yani ne yapıyor? İdeolojik müzik mi çalayım istiyorlar? Yok. Ben buradan 3 kişiyi çıkarsam işten şimdi. Herkes daha mutlu olacak. Özgür de çok mutlu mu olacak yani? Ya da bizi sevmeyen, bizi niye sevmeyen CHP diyor mu? Bunlar biz boykot, mutlu mu olacaklar yani? Ellerine ne geçecek? Bu soruların cevabını asla veremezler. Vermeyeceklerini de biliyorum. Anlıyorum ama onların hırslarının, kinlerinin kurbanı ben olamam. Kendimi de yedirmem. Onu da söyleyeyim. Bak işimin başındayım. Giydim önlüğümü. Kendim çalışırım.
Sigaram önde kalmış ya. Sigaramı almam lazım.
Oh, evet.
Ya şu bir haftadır sen saçımı sakalımı kesemiyorum. Ya vakitlikten ziyade insan korkuyor. Malını da korumak istiyor. Biri mi gelecek? Ne olacak? Bağırıp eylem, boykot hakkını kullananlar, sokakta yürüyenler. Ben hadi anayasal hakları dedim. Ben bunlara dedim ki haklısınız dedim. Ama belli bir kesim var aşırı. Cam kırıyor, küfür ediyor, taş atıyor. Ben bu günlerin geçeceğine inanıyorum. Bak tekrar söylüyorum. <clears throat> Ciddi anlamda geçeceğine inanıyorum. Hem de daha güçlü çıkılacağına da inanıyorum. Ama bireysel olarak kendi fikirlerimi söylüyorum burada. Bireysel yani gerçekten siyasi bir gücüm, bir etkim, bir tarafım yok. Bir şeyim yok. Yani, ya da gizli bir yatırımcım, bana para veren öyle bir şeyim yok. Tamamen 25 yıldır ticaret hayatında çalışıp kendi emeğiyle böyle bir yerlere gelmiş bir adamım yani.
Dişimle tırnağımla biriktirdim.
Yani ben diğer yatırımcıları da bilmem bu arada. Bak gerçekten bilmiyorum. Ama ben yani bu markaya güvenip burayı açmışım ki bugün markanın gücünü hafife almamak lazım.
Tabii.
Ya dünyanın her yerinde büyüsün, büyüsün ya, bizim de bir tane markamız olsun ki dünyanın 50 ülkesinde var olan, franchise'lik veren kahve olsun, başka olsun fark etmez.
Hoşuma da gitti yani. Afrik ülkesinde. Kahve markası olarak doğru.
Bir tane markamız olsun. Bunları üretebilen. Ama üretenleri vurmak kolay. Gerçekten çok manasız ya, çıldırıyorum yani, anlayamıyorum. Elemanlar diyor ki abi ne olacak? Personel var, 4 tane kız var. Buraya gelecekler şimdi. Yazık günah değil mi? Kızların anası babası bana emanet etmiş. Olmuyor mu yani çalışanlarım? Bunları mı koruyayım? Hem onları koruyayım. Hem morallerini üstün tutayım. Hem iş düşmesin diye devam edeyim. Hem motive edeyim çalışırken. Maaşlarını vereyim. SGK'sını ödeyeyim. Devlete KDV ödeyeyim. Sonra bir de sokaktaki insana derdimi anlatayım. Ya bak benimle ne alakası var diye bir de zıt görüşlü insana bunu anlatayım. Benim görüşümü bilmediği halde.
Taraflı gibi.
Büyük, büyük. Ben şöyle söyleyeyim yani tamamen bunların dışında birebir de konuşsak ben daha önce CHP oy belki benim şeyim içinde CHP'li arkadaşlarım vardı mesela. Oy vereceklerdi. Ben zannetmiyorum ki şu an versinler. Sormam. Ama fikren olur mu yani? Senin ekmeğinle oynayan, senin evine yani aşına, çocuğuna, çoluğuna götüreceğin ekmeğiyle oynayan insana sen yanında olur musun?
Yok canım.
Hayatı boyunca ticaret yapmamış, ticaretin ne olduğunu bilmeyen insanlar ahkam kesiyorlar. Ben sorarım ya, milletvekilleri önce ne iş yapıyorlarmış sorarım bakalım. Hangi ticarethaneleri varmış? CHP'nin öyle atıp tutanları.
Bizi karıştırmasalardı. Ben Türk markalarını hiç karıştırmasınlar istiyorum. Bir yerlerine birlikte yapalım ne yapıyorsak. Ama yani bu da böyle değil. Sokaklara çıkıp insanları... Benim bunun dışında başka bir işim daha var. Nişantaşı'na hizmet veriyorum. Beni boykot burada yaptım, burada çalışamadım. Gittim Nişantaşı'nda hizmet vereceğim. Kuryelerim pakete gidemediler kalabalıktan. Şişli bölgesi de Taksim'e hizmet veriyorum. Başka bir işim var. Taksim Yarımada'ya hizmet veriyorum. İnsanlar sokaklarda hizmet sıfır. Evine ekmek, su, bekleyen insanlar var. Hiç kimseye hizmet götüremedik. Sebebi ne? Çok merak ediyorum. Sebebini bilmiyorum. Bilmiyorum. İşin güzel tarafı şu. Bu işler biter. İşte Ekrem Bey içeriden çıkar, çıkmaz, milletvekili olur, cumhurbaşkanı bilmem. Benim bu yaşadıklarımın bedelini, hesabını ben kime soracağım? Yani kime diyeceğim? Bana ne yaptınız, niye böyle yaptınız diye. Ben bu ülkeye ömrümü yaş olmak için mi verdim ya? Bu kadar yatırımımı. O yüzden mi yaptım? Hayatında 3 liraya alıp 5 liraya sattığı bir ürün yok. Bir kişinin SGK'sını ödemiş insanlar, muhtasar KDV, matrah kelimesini duymamış insanlar bize burada eziyet çektiriyorlar. Bedel ödetmeye çalışıyorlar. Sanki benim siyasi görüşümü biliyormuş gibi şahsen. Hani beni tanıyormuş gibi.
Faşizme karşı omuz omuza.
İşte bu. Hikaye bu. Finalin adı hayırlısı.
Çakmak senin mi?
Neydi? Ekrem Başkan'ın dediği gibi her şey güzel olacak. Abi tabii sadece şey mi? Çalışanlarımız ya da sosyal arkadaşlarımız mı merak ediyor? Evde hanım da merak ediyor ne olacak bu işler diyor. Çocuklar var. Normalde akşamları evine erken giden adamdık. Şimdi mecbur. İşimizin başında duralım. Başımıza bir iş gelmesin.
Güzelim ülkemizde malımıza bir şey olmasın diye başında bekçi olmuş. Böyle bir şey olabilir mi? Ben insanların mutlu olmasını, huzurlu olmasını istiyorum. Benim mutluluğum insanların mutluluğunun önüne geçmesin istiyorum. Bencil olmak istemiyorum ama insanlar da bencil olmasını istiyorum. Bir şeyleri konuşurken, yaparken nereye gideceklerini, hangi hesabı yapmalarını istiyorum. Maşa olmasınlar, fütursuzca davranmasınlar. İşte anlamış değilim. Bu ülkede doğmuş, büyümüş, bu ülkeye yatırımlar yapmış olan biri olarak düşün ki ben birikimlerimle açtığım dükkanımın kapısında bile beklemek zorundayım. Ya sebebi bir siyasi partinin lideri çıkıyor, hedef gösteriyor. Bakıyorsun, evet, Kızılay, Tok. Bunun altında hasetlik var aslında, biliyor musun? Başaramamanın verdiği, tabii canım bunun tek nedeni o. Ve bu, ya sen yerli ve milli sermayeye saldırmaya devam edersen belli ki sen asıl hep bahsederler ya dış güç, dış güç yani. Onun maşası sen olmuşsun. Bu ülkede sana kim güvenir ya? Kimse senin yarın kimi kime satacağın belli değil. Ben adalet için, ne bileyim eşitlik için, özgürlük dedikleri şey için. Ya böyle insanlar konuşabilir, bunun peşinden de koşabilirler. Buna okey. İnsan mutlu olduğu yerde yaşamalı, huzurlu olduğu yerde yaşamalı. Tamam. Ben mutlu olduğum işi yapmaya çalışıyorum. Huzurlu olduğum yerde yaşamaya çalışıyorum ve birileri buna engel oluyor. Ve ben buna karşı çıktığımda da ben yine kötü oluyorum, taraflı oluyorum, militarist oluyorum. Ben işte başka bir şey oluyorum. Yani biraz filmin geriye sar yani. Ya Kızılay tok. Oğlum Kızılay ne demek biliyor musun? Kanı da geçtim yani. Kızılay kaç yüzyıllık kuruluş ya. Senin boykot ettiğin şey ne ya senin? Anlamıyorum ki. Bu şeye benziyor. Bizim Libya'da ne işimiz var diyor. Atatürk de Libya'daydı. Gitmemiş mi? O cephede savaşmamış mı? Koşmamış mı oraya? Bunlar Atatürkçü falan da değil. Bunlar başka bir şey. Bunlar başka bir şey. Beni boykota çağıran kim çağırsaydı? Recep Tayyip Erdoğan da beni çağırmış olsaydı boykota, ona da sorardım aynı soruyu. Neden? Ama sen hiç Cumhurbaşkanı'nın bir milli markayı başkasına ait olsa da boykot ettiğini gördün mü? Duydun mu? Çocuklar size çok teşekkür ediyorum. Benim işe dönmem gerekiyor. Bu arada siz tatlı yemediniz. Çok güzel tatlarımız var aşağıda. Mutlaka üstüne sıcak çikolata şelalesini döktür, mutlaka tatlı yiyin, tamam mı gitmeden? Tamamdır. Bu bakış seninle ama bakış. Kaybettiğim her TL bu vatanıma, milletime feda olsun diyorum. Başka da bir şey olmaz.
Size de tavsiye ederim.